Sabah gelmişler saat 6'da falan. Yan camı patlatmış 3 kişi.
Birisi köşede gözetleme yapıyor, birisi açıyor, öbürü giriyor. İçeriden etleri alıyorlar. Adana alıyor, köfte alıyor, tavuk alıyor ve küvetleriyle. Öyle az almak yok yani. İçecek alıyorlar dolaptan. Ondan sonra çekip gidiyorlar. Yani bu kadar basit. Güpe gündüz yani 6'yı 10 gecede burada gündüzdür yani. Abicim açlığına alakası yok bunlar. Keyif adamı ya. Aç olsa yani paraya ihtiyacı olsa burada para da vardı kasada. Onları almamış yani. Aç adam parayı alır ya. Paraya ihtiyacı varsa para alır. Ama bu adamlar keyif için piknik yerlerine gitmişler yani. Durum bu yani. Oradan geliyor, buraya geliyor, Adanaları alıyor. Buradan dolabı açıyor, Adana alıyor, köfte alıyor. Buraya geçiyor, tavukları alıyor. Buralara bakıyor, bakın buralarda bozuk paralar falan da var. Yani adamın para ihtiyacı yok, para almıyor. Bunları almıyorlar. Kasadaki bozuk paralar falan almıyor. Geçiyor öbür taraflarından meşrubat dolabından içeceklerini alıyor, çekip gidiyor yani.